Bugün de yine çok özel bir konuğumuz var. Kendisi büyük bir holdingin sahibi. Aynı zamanda büyük bir hayırsever. Kendisi zenginlerden alıp yoksullara vermek üzere Gıda Bankası'nı kurmuş. Süzer Holding'in patronu Mustafa Süzer'le beraber olduk. Çok güzel hikayeleri vardı. Hele ben baklava hikayesine bayıldım. Küçükken nasıl para kazanmış, gelin beraber dinleyelim. Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz finans, gıda, enerji, otelcilik alanında olan 1 milyar dolar cirolu bir holdingin başkanısınız.
Evet.
Sizin kişisel olarak parayla olan ilişkiniz nasıl? Sizi böyle ben çocukluğunuza götüreyim. Nasıl başladı parayla olan ilişkiniz?
Parayla olan ilişki öncelikle baklavacı çıraklığı döneminde çok yoğunlaştı. Yani çocukken harçlık alıyorduk, gidiyorduk onunla işte gazoz alıyorduk, simit alıyorduk falan. Onlar tabii bizim şeyimizdi. Hani ama kendi kazandığım paralar ilk olarak baklavacı çırağıyken oldu.
Kaç yaşındaydınız?
Sanırım 10 yaşlarındaydım. Bir yaz 4. sınıftan 5'e geçtiğim dönemdi. Yaz orada geçirdim. Zeki ve Burhan İnal ustaların yanında çalışıyordum. Çok sert ustalardı. Sabah 4'te başlar baklavacı işe ve ondan sonra da çok zor bir şeyi vardır ama en zevkli tarafı öğleden sonraki tepsilerle baklava götürdüğümüz dönemdir. Onları evlere götürürdük sipariş üzerine. Orada bize bahşiş verirlerdi. Bahşişi bol veren insanları da biz biliyorduk genelde. Bir gün Batallı Davut vardır, meşhur Antep'in zenginlerinden. Allah rahmet etsin, vefat etti. Batallı'nın evine gidecek deyince ben sevindim. İki tane şeyi aldık, tepsiyi, gidiyoruz eve doğru. Gittim evde hanımı açtı kapıyı. Ve tepsileri aldı. Ha dedi, aldı içeri dedim. Ayağımı kapıya koydum. Teyze dedim, <laughs> bahşiş yok mu dedim falan. Ha peki dedi. Çıkardı bir bozuk para verdi. Ben tabii sükût-i hayale uğradım. Ondan sonra fakat giderken yolda Batallı Davut amcayı da gördüm, eve gidiyor. Amca merhaba dedim. Ne var Karaoğlan dedi. Dedim ki sizin eve dedim baklava götürdüm dedim. Şimdi dedim. Aferin dedi. Ama teyzemde de bozuk para yokmuş fazla dedim filan. Ha peki dedi, hemen çıkardı bana bir bahşiş verdi falan.
Mustafa Bey, peki sizin çocukluğunuzda 10 yaşında para kazanmaya başladınız. İki tane oğlunuz var, Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Büyütmüşsünüz de oğullarınızı.
Evet.
Onlar kaç yaşında başladılar harçlık almaya, para kazanmaya?
Onlar doğduğu zaman bayağı hali vakti yerinde bir iş adamıydım. Ama onları mesela normal ilkokula yolladım. Koleje falan yollamadım. Paralı okullara yollamadım ki biraz böyle Şeyi tanısınlar, halkı tanısınlar, kendi birdenbire böyle bir zengin zümrenin içine girmesinler diye.
Tanıdılar mı?
Hatta tanıdıklarını şuradan anlıyorum. Onlara, annelere azık yemek koyarken devamlı mücadele ediyorlar. Fazla istiyorlar, fazla iştahlı da değiller. Bir gün birisini sıkıştırdım, niye bu kadar alıyorsun dedim. Arkadaşlarım var dedi, onlardan getiremeyenler oluyor, onlara veriyorum dedi.
Harcamalarında limit var mı Mustafa Bey?
Epey bir zaman çok limitlilerdi. Yani üniversite döneminde bile oldukça limitlilerdi. Çalışıp öyle çalıştıkları kadar aldılar bir müddet falan ama sonra tabii biraz ipin ucunu kaçırdık. Belli bir dönemden sonra <laughs> emir verdikleri zaman para gidiyor onlara. Artık bir şey diyemiyoruz. Ortak oldular.
Büyük bir holdingin patronusunuz.
Evet, evet,
Birçok alandasınız. Arazi geliştirmeden tutun, enerji, otelcilik ama bir de bir gıda bankası diye bir şey kurdunuz.
evet.
Olandan alıp olmayana dağıtıyorsunuz. Biraz bahseder misiniz?
Doğru. Şimdi gıda bankacılığı aynen sizin dediğiniz gibi böyle bir konseptle kuruldu. Biz kendi en fazla ilk aklımıza otelin böyle büfelerine konan yemeklerin sonradan yarısı bile yenmiyor. Yani üçte biri yeniyor, üçte ikisi sonra çöpe atılıyor. Bunu nasıl değerlendiririz den yola çıkarak şey yaptık. Sonra işte o ilkokulda arkadaşlarına yiyecek taşıyan oğlum bu işi üstlendi, araştırdı. Dünyadaki gıda bankacılığını yapan insanları buldu. Onlarla temasa geçti. Ve sonradan da işte bu işin içine girdi. Şimdi gayet güzel bir sistem kurdular.
Şimdi nasıl işliyor bu? Oteller arta kalan yemekleri mi getiriyor?
Sadece oteller değil. Yani mesela diyelim ki büyük bir bisküvi fabrikasının gıdasının satılmasına 3 ay kalmış. 3 ay sonra şeyi sona erecek. Onu getirip veriyor bizim şeye, bankaya, gıda bankasına. Onu dağıtıyoruz hızlı bir şekilde şeyi tükenmeden, sonuna gelmeden veya birisinin evine fazladan bir zahire geçiyor, bir buğday şey geçiyor, bulgur geçiyor, pirinç geçiyor, o yolluyor. Yani heder olacak, boşuna gidecek bir sürü şeyleri, bazen de heder olmayacak şeyleri de yolluyorlar. Yani şey için, hayır için de çok yollayan, bağışlıyorlar.
Yani bağışlıyorlar. Oteller, iş yerleri, bazen evlerde şahıslar bağışlıyorlar.
Şahıslar, evet.
Siz de onu olmayanlara dağıtıyorsunuz.
Olmayanlara evet dağıtıyoruz. Evet.
Mustafa Bey, girişimcilik konusunda ders verdiniz.
Evet.
Girişimcilere böyle en önemli 3 tavsiyeniz nedir?
Birincisi sevdiğiniz işi yapın.
Yani evet, sevmediğiniz işi asla yapmayın.
Herkes onu diyor Mustafa Bey. Bu çok önemli değil mi?
Çünkü başarının birinci şartı işini sevmek. İkincisi çok çalışmak. Üçüncüsü de çevreyle ilişkileri iyi kurmak. Benim yani çok acil sordunuz, düşünmeden ilk anda cevap verebileceğim üç şey bu. Çevrenizle, çalıştığınızla, altınızla, üstünüzle çok iyi ilişki kurmanız lazım.
Girişimci, Türkiye'de baktığınız zaman...
Bir dördüncüsünü de söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bu çünkü az söylenen şey, meraklı olacaksınız.
Meraklı.
Evet.
Soracaksınız, araştıracaksınız.
Yani neden bu böyle? Yani bu böyle olmuş, niye gidiyor? Ya işte olması lazım gibi değil de bu niye böyle? Böyle olmasa da şöyle olsa nasıl olur? Ondan sonra hep böyle kafanızdan devamlı olayı şey yapacaksınız. İrdeleyeceksiniz. Yani meraklı, altına daha derinine inmeye çalışacaksınız.
Sizce merak eğitimle de mi geliyor?
Yok, merak karakterden gelir.
Karakterden.
Evet.
<laughs> Olmayan sonradan olabilir mi?
Çok zor.
Çok zor.
Çok zor.
Mustafa Bey, çok büyük bir holding sahibisiniz. Kaç tane kredi kartınız var?
3 tane var.
3 tane.
Evet.
Hani biri çalışmazsa öbürünü kullanıyorsunuz.
Yani gönder, 3 kişi gönderdi. Ben de 3 kişiden aldım. Kullanıyorum. Hiç kimse.
<laughs> Başka bankalar göndermiyor mu böyle size? Her hafta bize geliyor vallahi her yerden.
<laughs> Vallahi bize gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Ben cimri buldukları için. Çünkü benim kredi kartım çok az harcama şeyim var.
Sizi cimri bulduk. Cimri misiniz Mustafa?
Hayır, cimri değilim ama eşim harcıyor.
Eşiniz harcıyor.
Evet, ben harcamıyorum.
<laughs> Siz harcamaz mısınız çok? Çünkü harcamak da güzel bir şey bütçe varsa.
Ya inanın ki ben harcamaya fırsat bulamıyorum. Yani eskiden yurt dışına gittiğimde harcıyordum. Şimdi her şey Türkiye'de de var artık. O da ortadan kalktı. Yani o harcama zevkimiz kalktı ortadan tamamıyla. Ben yani ne alacağımı bilmiyorum. Böyle bakıyorum sağıma soluma, keşke bir şey alsam diye falan. Ancak bir hediye falan alıyorum. Onun dışında kendime bir şey işte elbise falan alıyoruz. Onu da ya eşim alıyor ya tavlada birbirimizi yenip arkadaşlarla birbirimizi alıyoruz.
İyi misiniz tavlada?
Fena değilim.
<laughs> Peki evde eşim dediniz. Evde paranın patronu kim?
Eşim.
Eşiniz. Çok net söylediniz.
Evet. Evet.
<laughs> Peki hiç borç verdiniz mi Mustafa Bey?
Borç veririm ama o borcu borç olarak değil de yani artık bir daha alamayacakmış gibi veririm. Yani onu bağışlayacağımı düşünerek veririm. Bağışlamayacaksam vermem o parayı. Çünkü beni de rahatsız eder, alanı da rahatsız eder, ilişkimiz bozulur. Yani birisi benden mesela 100 istediyse ben ona bakarım şöyle, ya bu 10 liram buna feda olsun derim. Veya 20 liram feda olsun derim, onu veririm. 100 lira benim canımı sıkarsa vermem onu. Yani borç vermeyeyim çünkü gelmeyecekse ondan ilişkim bozulacak.
Adına borç demezsiniz.
Borç demem onun adına ya.
Mustafa Bey, bir de sizin vakfınız var.
Evet.
Bu birçok çocuk okutuyorsunuz.
Evet.
Ne kadar bir çocuğu okutmanın maliyeti?
Yani yabancılarla yerliler arasında değişiklik oluyor. Yerlilerde belirli bir burs veriyoruz. Zannederim işte onda da tabii yüksek okul veya şeye göre değişiyor. Üniversite üstü eğitimine göre 400 lira civarında çocuk başına veriyoruz ama yabancılarda bu biraz daha artıyor. Onların çünkü başka ihtiyaçlarını da görüyoruz. İşte üstünü başını alıyoruz, gidiş geliş masraflarını ödüyoruz falan. Bizim vakfımız kurulalı henüz 3 sene oldu. Çok yeni bir vakıf ama şu anda sağ olun 320 tane yerli ve yabancı aşağı yukarı yarı yarıya öğrenci okutuyoruz.
Hayırlı olsun.
Afrikalı bu demin söylediğimiz çok.
Afrika'dan öğrenciler geliyor.
Evet.
Siz onları Türkiye'de okutuyorsunuz.
Evet, evet.
Türkçe öğreniyorlar. Türkçe konuşuyorlar.
Önce bir sene Türkçe öğreniyorlar. Ondan sonra da üniversiteye başlıyorlar.
Bir tanesiyle beni tanıştırır mısınız? Çok çok merak ettim.
Tabii, tabii, tabii.
Çok hoşuma gidiyor Türkiye'ye gelip de Türkçe öğrenen böyle yurt dışından kişiler oldukça çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle ne zaman isterseniz. Kız mı isterseniz erkek mi? Kız da var, erkek de var.
İkisinden de iki tane olsun.
<laughs> Birer tane.
Mustafa Bey, burada şimdi biz Beşiktaş stadına karşı böyle bakıyoruz. Siz çok güzel bir lüks. Buradan mı seyrediyorsunuz maçları? Beşiktaşlısınız da biliyorum.
Ben Beşiktaşlıyım. Üst katlardan rahat gözüküyor ama bu kattan stadyumu.
Üst kata çıkıp direkt oradan seyrediyorum diyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim para durumuna katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Evet, Sayın Mustafa Süzer'in keyifli sohbetinden sonra programımızın sonuna geldik. Bugün ana para korumalı fonlar dedik. Nasrettin Hoca'nın hikayesini anlattık. Bir sonraki programımıza kadar 3 kuralı